Party Chat'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dunkirk üzerine konuşacağız. Christopher Nolan'ın beklenen, arzulanan filmi nihayet karşımızda. Az önce çıktık.
Hı hı.
Bir 5 dakika falan oldu.
Daha kendi aramızda iki kelime bile konuşmadık yani, öyle söyleyeyim.
Hiçbir şey konuşmadık. Sizlerle birlikte görüşlerimizi, izlenimlerimizi paylaşacağız. Gülcüm, ne düşünüyorsun filmle ilgili? Hemen bir hatırlatma yapayım sana devretmeden sözü.
Ha?
Spoiler'sız konuşacağız.
Spoiler'sız konuşuyoruz. Zaten çok spoilerlık bir şey de yok filmde ama olsun.
Spoiler, evet, gerek yok çok fazla. Görüşlerini alayım Gülcüm. Buyurun.
Ben bayağı etkilendim yani.
Evet.
Bayağı yer yer böyle ciddi anlamda gözüm doldu. Yani zor tuttuğum kendimi anlar oldu gerçekten. Hani klasik şey denir ya böyle, hani savaşı iliklerime kadar hissettim mevzusu.
Evet.
Tam olarak onu hakikaten hissettim.
Evet.
Onu çok iyi başarmış Christopher Nolan.
Evet.
<clears throat> Film genel olarak şeyle eleştiriliyordu aslında. Hani çok fazla diyalog olmaması, böyle çok fazla.
Bununla eleştiriliyor muydu yoksa bu bir şey mi, tespit miydi? Yani bununla eleştirildiğini gördün mü?
Evet, eleştiri derken daha doğrusu eleştirilerde bu yer alıyordu diyeyim.
Okey. Ben çok bakmadım da o açıdan söylüyorum.
Yani negatif anlamda eleştiri demeyeyim yani.
Evet.
Eleştiri deyince negatif gibi oldu.
Evet.
Böyle şeyler söyleniyordu. Gerçekten öyle bir şey var ama bence yani az diyalog olması ya da böyle bildiğimiz klasik anlamda bir hikaye olmaması filmden bir şey götürmüyor bence. Yani bu bilinçli bir tercih olduğunu söyleyebilirim bence.
Hı hı.
Nolan'ın yaptığı bilinçli bir tercih bu.
Hı hı.
Ve bu tercihi doğrultusunda da gayet iyi işletmiş filmi diye düşünüyorum.
Okey. Yani bu tercihle nereye varmaya çalışmış falan konuşuruz zaten.
Hı hı hı.
Ben de filmi beğendim. Özellikle ikinci yarısıyla birlikte bende büyüdü film.
Evet.
Onu söylemem lazım. Bunu konuşmuştuk. Party Chat Live'da konuşmuştuk.
Hı hı.
Hani Nolan'ın efendim işte Kubrick olup olmadığı veya kendisinin buna nasıl baktığı, bu tartışmaya nasıl baktığı falan üzerine konuşmuştuk.
Hı hı.
Ben biraz onun izlerini gördüm bu filmde.
Hı hı.
O tartışmanın veya Nolan'da bu tartışmanın yarattığı efendim yankıları, yani aynen izlerini bu filmde gördüm biraz.
Yankıların.
Şöyle söyleyeyim, çok araya girmemeye çalışarak olayı sunmaya çalışmış.
Hı hı.
Fakat özellikle ikinci yarıyla birlikte bir şey de söylemiş. Yani bunu bir salt belgesel olarak da yorumlayamam.
Yok, evet.
Yani bir üst seviyede çıkıyor film, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Çok göze sokmadan drama yaratmayı başarmış bence film.
Evet.
İkinci yarıyla birlikte benim eleştirim o olabilir esasen.
Yani aslında film hakkında şey söyleyebiliriz sana. Çok yalın yani.
Evet.
Süslemeye, böyle ekstra şeylere çok gerek duymamış gerçekten.
Gerek yok. Şimdi olayın kendisi zaten, hani belki biraz ondan bahsetmek lazım.
Hı hı.
Film neyle ilgili?
Hı hı.
1940 yılında savaşın artık başı diyelim daha.
Tabii başı.
Almanlar bu Dunkirk'e sürüyor şeyleri. İngilizleri, Fransızları bastırıyor Wehrmacht tabii.
Hı hı.
Suya dökecek orada yani.
Evet.
400 bine yakın asker var. Bunların tahliye edilmesi lazım. Çok zor bir durum. Fakat işte bu tartışılan bir şey. Yani benim bildiğim kadarıyla ben çok hakim değilim ama ne oluyorsa hani bir duruyor Almanlar.
Hı hı.
Artık Hitler'in emriyle herhalde. Yani tabii ki Hitler'in emriyle de Hani bırakın mı diyor ya da işte ne oluyorsa bir üstüne çok gidilmiyor.
Hı hı.
O sırada da Churchill diyor ki kardeşim bu seferberlik, tüm İngilizler işte elini taşın altına soksun, gidip oradan alacağız.
Evet. Alalım askerlerimizi.
Askerleri oradan alacağız diye.
Yani aslında öyle bakınca savaşın dönüm şeylerinden biri herhalde, noktalarından biri.
Bayağı dönüm noktalarından biri denebilir. Enteresan bir tarafı var tabii savaş. Mesela filme de yansıyan bir tarafı var.
Hı hı.
Bizim alışık olduğumuz, aşina olduğumuz hani savaş filmlerinde işte askerin hikayesi anlatılır elbette.
Evet.
Ya da en azından şöyle diyebiliriz. Özellikle Saving Private Ryan'la başlayan bir 20 yıllık bir süreç olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
İşte çatışmaların çok ön planda olduğu, askerlerin böyle kendini feda ettiği, kahramanlığı bunun üzerinden belki biraz daha çizen.
Evet. Kahramanlık hikayeleri. Aynen, aynen, aynen.
Evet. Burada bayağı hayatta kalma üzerine bir hikaye.
Zaten filmde onu tartışıyor bayağı yani zaten.
Bayağı tartışıyor. Bu seferberlikle birlikte öyle söyleniyor bildiğim kadarıyla. Hani bu İngiltere böyle bir şey bilincini kazanıyor diyelim. Yani bir ulus bilinci biraz daha bir pekişiyor.
Hmm.
Veya bak evet ya bak savaş var.
Birlikte olursak falan gibi.
Yani sokaktaki insanın anlayabileceği seviyeye iniyor bu olayla birlikte.
Hı hı. Anladım. Hepimizi ilgilendiriyor noktasına geliyor yani.
Evet, onun ayırdına varabiliyor sıradan vatandaş yani.
Hı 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 hı.
O açıdan belki savaşın bir dönüm noktası olabilir. Şey falan da denir hani acaba Hitler böyle psikolojik üstünlüğü ele geçirmek adına mı bıraktı bu askerleri?
Hmm. Anladım.
İşte ezik bir şekilde dönüyorsun eve falan gibisinden.
Evet, evet, evet.
Ama belki tam ters tepip yani.
Hı hı. Orada artık devlet adamlarının şeyine dönüyor işte.
Evet. Tabii.
Bir Churchill olayı nasıl sunuyor, Hitler nasıl sunuyor falan yani.
Tabii. Tabii tabii. Yani bu çok tarihi bir olay olduğu için bu kadar herhalde spoiler olmayacak bunun yani sonuçta.
Hı hı.
Şimdi şey taraflarına gelelim. Yani teknik taraflarına bir bakalım.
Hı hı. Hı hı.
Görsel olarak mesela ne düşündün desem?
Bence şahane gözüküyordu görsel olarak yani.
İyiydi. Görsel olarak iyiydi.
Şeyi çok destekliyor. Zaten hani muhtemelen coğrafya da öyle bir coğrafya. Ama o filmin o hani boğucu, hani oradan çıkamamışlık hissini de çok destekleyen bir görsel yönetim vardı.
Evet. Evet.
İşte doğayı o şekilde yansıtarak yani bir taraftan.
Tabii. Bayağı IMAX çekilmiş film tabii.
Bayağı IMAX çekilmiş.
Yüzde kaç? 90 falan diyordu sen. Öyle mi?
%75'miş. Hı hı.
%75 IMAX çekilmiş yani. Onun etkisini görüyorsun IMAX tabii salonda.
Tabii mükemmel gözüküyor yani.
O tarafı çok güçlü. Yani oyunculuklar gayet iyi.
Evet.
Kariyerli diyebileceğimiz ya da yüksek kariyerli diyebileceğimiz 2-3 oyuncu var zaten.
Hı hı. Evet.
Kenneth Branagh var, Mark Rylance var.
Hı hı.
Efendim, çocuğun ismi gelmedi aklıma.
Bence çok çok iyiydi zaten. Cillian Murphy.
Cillian Murphy falan. Yani öyle bir kadro var tabii ama herkes yani zaten görevimi yapıyorum ve çekiliyorum kenara modunda.
Hı hı. Hı hı. Bir nevi öyle hani tabii.
Öyle. Ama özellikle Mark Rylance karakter beni bir yakaladı yani.
Aynen. Bayağı
O adam hakikaten son yılların en önemli keşfi.
yükselen. <chuckles> Teşekkür etmek lazım ya kesinlikle.
Spielberg'e de buradan saygılarımı sunuyorum tekrar yani. Yani oyunculuk tarafı benim o açıdan gayet hoşuma gitti, beğendim. Müzikle ilgili ne diyorsun?
Müzik zaman zaman boğucu oluyor ama tabii atmosferi destekleyen bir tarafı var yani kesinlikle çok büyük katkısı oluyor.
Evet. Evet.
Ama oturup da hani soundtrack olarak "Aa ne güzelmiş hadi dinleyeyim" der miyim bilmiyorum, çok iç boğuyor çünkü yani.
Evet.
Bence.
İlk izlenimimi söyleyeyim. Ben fazla buldum. Filmin önüne falan geçti neredeyse.
Hmm.
Ya bu kadarına gerek var mıydı bilmiyorum. Bu kadarına gerek var mıydı bilmiyorum. Ya kalkıp Terrence Malick filmine çevirin demiyorum filmi, tamam. Yani öyle bir film değil çünkü.
Onu yani bir an onu düşündüm açıkçası. Bu böyle aradaki kafa sesleri olmayan bir Thin Red Line'ı falan geldi ara ara yani.
Evet, ama şimdi şöyle bir şey var işte, filmler türler çok farklı. Yani o bayağı bir şiir diyebilirsin artık ona.
Hı hı. Tabii ki direkt öyle. Kesinlikle öyle.
Bu daha ayakları yere basan bir film neticede yani.
Öyle öyle.
Daha gerçekçi bir film diyelim yani. Ama ben hani Hans Zimmer zaten bir müzikten ziyade bir ses tasarımından bahsetmek lazım bu filmi konuşurken.
Evet. Öyle. Hı hı.
Bir iki yerde artık tam dedim ya fazla oldu yani. Tamam, fazla oldu.
Hı hı.
Ya çünkü şöyle bir durum var. Bir duygu yaratmak adına destekleyici unsur olarak kullanılıyor ses burada. Kabulüm. Fakat yani evet, ben biraz görüntülerle baş başa kalmak istedim yer yer.
Önüne mi geçiyor diyorsun? Hı hı.
Yani daha alttan destek olabilirdi diye düşündüm. Yani benim filmle ilgili ilk izlenimim tabii bu.
Hı hı.
Belki daha sonra fikrim değişir bilmiyorum.
Hı hı.
İlk izlenim, yegane eleştirim öne çıkan müzik oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ki sonlarda yani özellikle bu 80'ler Hans Zimmer gibi böyle synth'li falan bir girdiği kısım var yani.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Orada dedim ki keşke buraya saklasaydın sen bu işi. Çünkü orada etkiyi de yükseltecek bir an yani.
Hı hı.
Benim o açıdan çok çok hoşuma gitmedi.
Biraz fazla geldi diyorsun.
Ben biraz fazla buldum.
Anladım.
Onu söyleyebilirim.
Ya baş başa da kalınsa güzel olacak şeyler, anlar vardı yani o kesin.
Tabii. Kesinlikle öyle.
Yani başka ne söyleyebiliriz diye düşünüyorum.
Senaryo ile ilgili yani bu dediğin gibi ben hani negatif eleştiri olarak mı sunuldu bilmiyorum ama tartışılan bir unsur oldu.
Evet. Hı hı.
Onu biliyoruz neticede. Senaryo ile ilgili ne söyleyebilirsin desem.
Hı hı. Kendince gene bir kendince derken bir kurgu yapmış yine Nolan.
Evet, onu
Onu söylemeden geçmemek lazım. Yapmadan edemiyor yani.
<laughs> yapmadan edememiş yani.
Hani o şey diyorduk ya az evvel sen söyledin Kubrick mevzusu.
Evet.
Hani bunu yapmalıyım yani. <chuckles> Bu da benim işaretim falan gibi.
Evet, yani o tartışma neydi? Bir altını çizelim burada.
Hı hı.
Kubrick acaba siz böyle efendim benzetmeler var, ne düşünüyorsunuz dendiği zaman ben o kadar kendime güvenmiyorum daha Kubrick kadar.
Hı hı.
O adamın çok yalınlığı, çok bir sükuneti var kendi içinde.
Evet.
Çok özgüvenli planlar, böyle öne çıkmayan şeyler, sekanslar falan çekip bir araya getirdiğinde olağanüstü bir şey yaratıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, ekstra böyle kamera açıları bilmem ne yapmaya gerek duymuyor.
Yapmaya çok çok gerek ki Kubrick de sinemacıdır yani, öyle söyleyeyim.
Yani.
Yani Steadicam falan dedi, bu teknolojisini takip eden çok önemli bir sinemacıdır yani, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Burada gene o kurgu oyunlarına başvurmuş. Ben ilk yarıda şöyle düşündüm.
Hı hı.
İlle bunu yapacağım dedim. İkinci yarı ile birlikte benim için oldu o olay.
Hı hı.
Öyle diyeyim. Yani benim için şey oldu, bir yerine oturdu.
Evet.
Onu dramanın bir efendim ne diyeyim, bir aracı olarak kullanmış olduğunu gördüm diyebilirim.
Tabii ama yani şeyinden emin olamıyorum tabii. Hani izleyiciyi zorlayan bir şey olmuş mudur bu? Çünkü başta çok ufak bir şekilde bunun ipucu veriliyor.
Olabilir. Evet, evet, olabilir. 15-20 dakika geçiyor belki, yarım saat geçiyor ha falan demeye o zaman başlıyorsun tabii.
Ama şöyle bir durum var. Bu da bir meziyet. Ben işte Kubrick tartışmalarına belki buradan girer bu film diye düşündüm.
Hı hı. Hı hı.
Bir şeyi olduğu gibi sunabilmek de çok meziyet. Yani olduğu gibi sunup orada olduğunu hissettirmeden, öyle diyeyim yani.
Kesinlikle öyle. Yani şöyle söyleyeyim, aslında hafta içi Perşembe günü Party Chat'te Nolan'ı eleştirirken söylediğimiz işte çok fazla anlatıyor belki.
Evet. Evet.
Özellikle Inception için söyledik. İşte sürekli açıklıyor açıklıyor. Burada da onu kesinlikle söyleyemeyiz.
Kesinlikle. Ben o açıdan katılırım. Bu ustalık eseri sayılabilir o açıdan.
Evet, olabilir. Yani çünkü hiçbir şey anlatmaya gerek duymadan dediğin gibi o duyguyu sana iliklerine kadar işletiyor ki büyük başarı yani.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Ve dediğin gibi yani çünkü o ince bir çizgi. İzleyip de bu ne ya belgesel mi çekmiş bu adam da diyebilirsin ama değil yani.
Evet. İşte ben orada şöyle, o zaman şu konuyu şuraya belki bir getirebiliriz. Yani ikinci yarı deyip duruyorum. O dramanın oluşması lazımdı.
Hı hı.
Yoksa ben de diyecektim.
Evet.
Tamam, güzel çekilmiş, iyi bir film ama yani tamam diyecektim.
Hı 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 hı.
Ama o ikinci yarıyla birlikte özellikle o dramayı ortaya çıkaran bazı unsurlar var. Nereden çıkar drama diye düşündüğümüz zaman işte çatışmadan çıkar, moral, ahlaki efendim çıkmazlardan ve senin orada işte tercihlerinden çıkar.
Hı hı. Hı hı. Ahlaki. Hı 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 hı. Hı hı.
Bu unsurları bir şekilde oraya koydu.
Hı hı.
Ve bununla birlikte başka bir şey ben görüyorum. Bu Brexit döneminde de Dunkirk olayı çok tartışılan bir mevzuydu. Biraz öyle bir pencere de açıyor bu film aslında yani. Neden tartışıldığına dair öyle diyelim.
Hı hı.
Aslında çok bazı kayıp şeyleri, kavramları falan hatırlatıyor. Mesela kahramanlık dediğin zaman artık neyi ifade ettiğini biz tam anlamıyoruz gibi geliyor bana.
Evet. Bence birçok şeyi anlamıyoruz. Savaş deyince onu da anlamıyoruz. Yani şöyle söyleyeceğim.
Evet.
Bizde de oluyor ya klasik böyle tartışmalar. Abi gider alırız. Ne var ki? İşte çıkalım sokağa bilmem ne yapalım. Hani o öyle değil ya. Biz biraz fazla hakikaten filmlere bilmem büyük sevdiğimiz kahramanlık hikayelerine biraz fazla kaptırdık kendimizi galiba.
Ya hep öyle, evet, yani bu dedim ya işte Ryan'la birlikte başlayan belki öyle bir dönem oldu. Yani özellikle onun öne çıkardığı çünkü.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var işte. Bana düşündürdüğü o oldu. Böyle süper kahraman filmlerinin döneminde, dominant olduğu bir dönemde bana sorarsan bu bir süper kahraman filmi yani.
Evet. Hı hı.
Yani süper kahraman değil, kahraman filmi yani.
Hı hı.
Yani bu bir kahraman filmi.
Hı hı.
Benim için öne çıkan unsur bu oldu. Çünkü dediğim gibi o ikinci yarıyla birlikte oluşan dramayla birlikte sen onu hissetmeye başlıyorsun. Yani benim bir şey yapmama gerek yok. Zaten bu işi yapacak insanlar var anlayışı günümüzde özellikle son derece artık kabul görmüş bir ifade gibi.
Hı hı.
Bu kahraman filmi dememin nedeni o. Sen bir şey yapmaya karar veriyorsun.
Hı hı.
Bunu yapmam doğru olur diyerek. Yani oradaki şey bu bence ifade.
Evet.
Yapmam doğru olur diyerek yapıyorsun ve onun sonucunda ne elde edeceğini bilmeden yapıyorsun.
Hı hı. Evet.
Ama öyle bir şey ki bambaşka birinin hayatına bir şekilde dokunabiliyor senin bu aksiyonun.
Hı hı.
Belki bir sürü insanın hatta yani.
Evet. Ve yani işte kendini düşünmeden belki yapıyorsun bunu bir şekilde.
Hı hı.
Ya kahramanlık bu. Çok filmin bence öne çıkan özelliği oluyor. Yani çok bunu süslemeye, ballandırmaya falan gerek yok.
Evet, hiç girmiyor bile yani.
Filmdeki görsellik veya işte anlatım, o bence Hans Zimmer'ın müziğini ben biraz o açıdan şey yaptım yani.
Hı hı. Anladım. O sadeliği bozuyor diyorsun yani.
Evet, o sadeliği bozuyor. Böyle efendim işte ne bileyim uçağın makinasından işte mermiler akarken düşen kovanların şiirini anlatmıyor bu film.
Hı hı.
Son derece basit bir şekilde böyle oluyor.
Hı hı.
İşte düşerse uçak böyle düşüyor.
Aynen.
Hani bilmem ne oluyor ya da işte hani her şey çok yalın.
Böyle düşüyor. Çok yalın.
Ve sen nereye varacağını bilmeden ne yaparsan yapıyorsun.
Hı hı. Film de sana onu veriyor ve o yüzden sen de endişe. Ya bu adam buradan garanti, hani öyle şeyler olur ya filmlerde. Kahramanı izlersin ve zaten kurtulur bu ya falan.
Evet.
O tip bir şey de yok. Çünkü her şey risk altında.
Evet.
Onu da görüyorsun, hissediyorsun iliklerine kadar yani.
Evet. Evet. Benim için özellikle bu şeylerle birlikte, bu duygularla birlikte yükseldi film yani, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Böyle ben beğendim filmi.
Ben de beğendim.
Ama şunu söylemek lazım. Klasik Nolan bekleyen izleyiciyi tatmin etmeyebilir.
Evet. Öyle ya tabii canım işte normal bir hikayesi olan.
Klasik Nolan'la neyi kastediyoruz? Hani ya normal hikayesi olan dediğim böyle akıl oyunlarının olduğu, belki işte labirentlerin olduğu, bilmecelerin olduğu diyebileceğimiz, anlatımıyla daha yani kurgusuyla veya belki biraz daha öne çıkan diyebileceğimiz, daha belki süslü filmler.
Tabii tabii onları çok yapıyor. Aha. Tabii tabii. Daha süslü.
Öyle bir film değil.
Değil. Öyle bir beklentiyle gelmemek lazım kesinlikle.
Değil. Bana sorarsan kendisi adına cesur bir film.
Çok şey yapar. Hı hı. Kesin öyle. Bence yeni bir alana girdiği için de hem cesur hem de yani iyi girmiş o alana da aslında.
Evet.
O anlamda da başarılı.
Evet.
Kendi geliştirdiği diyebiliriz belki bir anlamda.
Evet. Ben o adımı attığını düşünüyorum yani. Geliştirmiş dedin ya.
Hı hı.
Hani bir üste çıkmış diye düşündüm ben.
Evet. Hı hı.
Ve şöyle bir eleştiri yapabilirim Nolan filmleri içerisinde. Benim son zamanlarda izlediğim en bütünlüklü filmi diyebilirim.
Evet.
Yani Interstellar mesela, o da pek tatmin etmemişti hayranlarını.
Hı hı.
Bana sorarsan o film biraz daha şey bir filmdi. Ne diyelim? O bütünlük hissini tam veremiyordu.
Hı hı.
Ben seviyorum yani. Genel olarak da seviyorum filmlerini zaten.
Hı hı.
Ama bu film yani başı sonu iyi düşünülmüş, nereye gideceği tartılmış, oraya gidilmiş.
Ne anlatacağı çok net.
Evet, oraya gidilmiş ve yapılmak istenen de yapılmış, başarılmış diye gördüm ben.
Evet, bence de yapılmış. Hı hı. Ha, orada belki izleyiciye kalan hakikaten o yapılmak istenen şeyi seni sarıyor mu sarmıyor mu noktası belki.
O başka bir şey.
O başka bir şey.
O tartışmaya bizim dahil olmamız biraz güç olabilir, onu anlayabilirim.
Hı hı.
Yani çünkü bu şu anda Avrupa'nın ruh halini de biraz yansıtan belki bir film.
Evet, olabilir.
Oradaki tartışmaları yansıtan bir film diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veya Batı dünyasının duyarlılıklarını biraz yansıtan bir film diyebiliriz.
Hı hı.
Yani bize tam anlamıyla ulaşmayabilir.
Hı hı.
Onu anlayabiliyorum. O başka bir tarafı ama film olarak bence işliyor. Benim söyleyeceğim bu.
Bence de öyle.
Peki, puan verelim hadi.
Etkili bir film yani kesinlikle.
Kaç veriyorsun?
Nefret ediyorum puan verme kısmından. <chuckles>
Ben ne bileyim, şey vermeyeceğim dersen de verme.
Peki.
Zorla değil yani.
Tamam yani herhalde buçuktan da şey yapıp hani 4'ün üstü ama 4,5 çok mu yüksek? 4,5 olsun hadi.
Okey. Ben trendi devam ettiriyorum o zaman. Ben 4 veriyorum. 1 4,5, 1 4. Biz beğendik arkadaşlar filmi. Benim için olağanüstü seviyede yani öyle bir duygulanım yaratmadı.
Hı hı.
Onu tekrardan bir altını çizmek gerekirse ama iyi bir film olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Bence zaten olağanüstü seviyede bir duygulanım yaratma peşinde de değildi yani.
Belki evet, o da bir tartışılacak bir şey yani. Ama başarılı bir film, iyi bir film.
Hı hı.
Bence izlenmesine fayda var. Tarihe falan ilgi duyuyorsanız zaten bence izlemekte bir fayda var. Nolan filmografisi içerisinde de değişik bir yeri olacak kesin diye düşünüyorum.
Değişik bir yeri olacak kesin herhalde.
Gülcüm, var mı söyleyeceğim bir şey başka?
Yok, çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Seviyoruz sizi.